Herkese merhaba arkadaşlar. Skylines'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yeni bir yer satın almayı planlıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yani şuralar, şuralar ve şura. Yani buranın bir albenisi yok açıkçası şu anda benim için. Hani burası bir nevi sadece deniz olduğundan dolayı burayı pek almayı düşünmüyorum. Şimdi burayı da temizlemediğimizden dolayı, hala temiz olmadığından dolayı, kirli suların buraya aktığından dolayı burayı da almayı düşünmüyorum. Yani burayı suyu temizlemeden ben burayı da almanın pek bir manasının olacağını düşünmüyorum. Ya burayı alacağız arkadaşlar ya burayı. Yani aklımda iki yer var. Şu ikisi var. Hangisini alacağımıza henüz karar vermiş değilim. Oyunumuzu başlattık. 2x hızında olsun oyun. Çok hızlı olmasını istemiyorum. Çok yavaş olmasını da. En son hatırlarsanız buraya yeni şehri, yeni büyük binalarımızı yapmıştık. Abi yeni binalar da çok güzel. Anteni, çanak anteni, güneş enerjisi. Baya baya güzel bir yer buraya. Çok aşırı güzel bir yer arkadaşlar. Pardon. Gördüğünüz gibi buranın güzelliği. Evet. Biz burayı genişletmeye, büyütmeye devam edeceğiz. Bunu hangisiyle yapıyorduk? Bununla. İki şeritli yolla yapıyorduk. Ama gösteriş olarak çok daha güzel. Şöyle koyalım bunu da. Bizim bu şehrimiz, bu yakası daha doğrusu, baya güzel olmasını istiyorum. Burası biraz elit kesimle alakalı gibi. Yani elit kesimlerin olduğu yer. Diğer taraf tabii ki herkes bir insandır ama herkesin kazandığı para da farklı şimdi arkadaşlar. 6000 yapmayalım. Tamam. Şimdi su zaten buraya kadar geliyor. Çok iyi. Abi suyu hesaplamadan çektim ama çok iyi. Bu arada su ve atık su olarak dolmak üzere. Bir tane daha su pompası koysak mı? Şöyle. Hiçbir şey kaldırmadan koyamıyor muyuz ya? Şuraya. Ha, buraya oluyor. Çok iyi. 2 dakika.
Bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi bunun bağlantısı var mı? Var. Bunun bağlantısı var mı? Var. Elektrik bağlantımızı da şöyle şuradan verdik mi? Galiba. Evet, tamam. Evet. Evet, bakalım hemen. Evet. Çok iyi. Su ile alakalı sıkıntımızı da açtık. Elektrik sıkıntısı yaklaşıyor gibi. Ne kadardı bu? 50.000. 50.000. Tamam. Bir tane daha petrol santrali almayı planlıyorum açıkçası. Şimdi burası yüksek konut olmaya devam edecek arkadaşlar. Bu bölge yüksek konut abi. Bu bölgeyi daima yüksek konut olarak devam ettireceğiz. Şimdi bir şöyle olsun. Bir şöyle. Buranın şu kısmı tamamı şey olacak. Daha sonra artık şu bölgeye mi yapsak acaba? Şu bölge ofis bina şehrin, neyse böyle yapacağım. Şunlar da ofis binaları. Şimdilik büyük ihtimal yeter arkadaşlar. Daha sonrasına bizim sanayimize gelelim. Sanayimizde şurası hala cevher endüstrisine giriyor. Cevher endüstrisi, bu ülkede cevher çok fazla var. Ve biz de cevheri kullanacağız açıkçası. Cevher. Ama buranın yollarını şununla yapmak istiyorum. Paramızın yetip yetmeyeceğini açıkçası pek bilmiyorum ama olsun. Hadi yetiyor mu? Evet yetiyor. Çok, çok da paramız varmış açıkçası. Zenginiz ya. Hani zenginlik bize atadan geliyor arkadaşlar. Buradan da bu yola birleşsin. Aynen. Yani şu an en mantıklısı o. Şimdi bunu iç tarafları, evet, iç tarafları böyle yapmayı planlıyorum. Yani önemli olan ana cadde benim için. Çünkü ana caddemiz geniş olursa pek bir trafik sorunuyla karşılaşacağımızı düşünmüyorum.
Niyetim buraları büyütüp bu şehirden gerekli maddi desteği aldıktan sonra arkadaşlar diğer şehri kurmak. O şehri nasıl kuracağımızı hep birlikte karar vereceğiz yine. Çünkü nasıl olacağına dair bir fikrim yok açıkçası. Şurayı bu şekilde yapmam aslında tıkanıklığa da yol açıyor. Kırmızı ışıklar artıyor burada ama alandan tasarruf etmek için, alanı mümkün mertebe daha iyi kullanmak için bunu yapmak zorunda kalıyoruz açıkçası. Siz de oynarken göreceksiniz zaten bu durumu. Şimdi sanayi olarak arkadaşlar şuradan cevhere daha bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. alana kadar aslında cevheri kullanabiliriz. Veya tamamında cevher yapabiliriz. Evet. Şimdi alalım. Büyüğümüz da fazla mı büyük? Aslında hayır. Eğer düz tutabilirsem. Şöyle. Burası cevher endüstrisi mi oldu arkadaşlar ya? Bu arada sesim biraz kötü bugün. Sesten dolayı kusura bakmayın, biraz rahatsızlık var gibi. Yani ne derler ona kırılganlık. Üzerimde hafif bir kırılganlık var diyelim. Şehrimizi yapmaya devam ediyoruz. Abi bakın. Büyük binalara bakın arkadaşlar. Hop. Daha da yakınlaşmıyorum. Evet, en son bu. Burada açıkçası şu bölge neden boş? Ha, binayı şimdi bina yaptı. Yapmasaydı iyiydi. Aslında şuraya küçük, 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 küçük. Bir tane de onun yanına. Evet, çok güzel. Aldı abi, çok güzel. Evet. Ha bir de bura. Buraya da koyabiliriz. Bir tane buraya. Şu evi yıkmak istemiyorum. Daha küçük. Aa, oraya da ev yapıyor. Neyse, ev yapsın oraya da. Hafif bir uzaklaştıralım şöyle.
Bu arada düşük yoğunluklu konut yapısı. Adı düşük yoğunluklu arkadaşlar. Baya baya şöyle şehrimizin güzelliğine bakın. Yani şunu resmen şu an şöyle gezmek istiyorum arkadaşlar. Baya şehir kendini geliştiriyor abi. Bakın. Şu şehre bakın. Burası herhalde evet otobüs durağı arkadaşlar. Görüyorsunuz otobüs durağını insanlar. Beyler bayanlar, çocuklar, gençler, yaşlılar. Korona var, korona. Biraz uzaklaşın. Korona var. Korona var. Korona zamanı bunları yapmayın arkadaşlar. Herkes birbirinden uzak dursun. Abi evin arkasındaki salıncağa bakın. Oturma yerlerine bakın. Çok güzel be. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet, sanayiye geçme şeyine giriyoruz. Gördüğünüz gibi büyük köprümüz. Çok güzel burası da. Hatta köprünün altından geçemiyoruz ama olsun, böyle üstünden de geçebiliriz. Hani bulutlara esir olduk. Az önce takla açıyordun abi, farkında mısın sen? Ve sanayimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi ya? Abi çok güzel. Bayağı güzel bir şehrimiz var şu anda. Yeni alanı satın alsak mı ya? Alalım be. Sizce burası mı burası mı? Abi ne yapsak? Burası da çok küçük bir alan sadece. Burayı alacağım ya. Ne yok? Gemi bağlantısı. Zaten gemi bağlantısı burada olacak. Pek gemi bağlantısı ile işimiz kalmayacak. Uçak bağlantısı, tren yolu hattı, otoban bağlantısı var. Burada ne var arkadaşlar? Cevher, tarım, orman. Burada da petrol yok. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Ben burayı alacağım ya.
Daha sonrasında da burayı alırız abi. Evet, resmi olarak şehrimiz dediğiniz gibi genişledi. Kim bunu söyleyen? Ve şehir resmi olarak genişledi. Raymond Chapman. Şimdi şurada yoğunluk oluşturmak istemiyorum açıkçası. Burada şöyle göstereyim. Dön abi. Şimdi burada da bir bu şehir bir harika dostum, ücretsiz duman dedektörü dağıtıyorlar. Tabii ki canım. Buradan böyle gelen insanlar gördüğünüz gibi şehre buradan girecek abi. Bu şehir çapraz şehir olacak. Evet, çok mantıklı geldi şu an. Şöyle yapacağım. Bir buradan giriş, bir buradan çıkış olsun. Evet. Abi çok güzel. Aynen öyle olacak. Şuraya da şöyle döndürür. Yani şu bölgeden şuradan döndürüp böyle bir şey veririz. Şimdi şehre girişlerimizi yapalım. Abi şuradan tam olarak tabii şurayı ayarlamamız lazım. Page up, page up. Hafif bir yükselt. Şöyle iyi. Sonra nasıl görünecek acaba? Evet. Ve şöyle verelim ya. Şehre bağlantımızı yaptık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Orası abartı yükselmemiş mi? Ben aşırı da yükseltmedim açıkçası. Neyse. Yani tren yolunu açıkçası kullanmayı planlıyorum. Bir tren yolu yapmayı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi şuradan şunu alalım. Şöyle bir yakınlaşalım iyice. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle olsun. Şöyle bir dönsün. Sonra gelsin. Şöyle bir page up yapalım şuraya. Çünkü buranın değmemesi lazım ama değiyor. Hayır. Page up. Biraz daha kaldırsak. Az önce aldım. Az önce aldım. Evet hocam, böyle aldım. Hı. Tamam. Arkadaşlar şu an ne yaptığıma dair en ufak fikrim yok açıkçası. Ya evet, tren bağlantısını kesiyorum arkadaşlar.
Tren yolu bağlantısını kesiyorum. Onu daha sonrasında bir yerden, ha, küçük şehir olduk. <clears throat> Abi tren istasyonu geldi bir de ya. Tren kargo terminali falan. Şimdi oyun yavaş hızında akmaya devam etsin. Ben çünkü buraya gerçekten çok hoş bir şey yapmayı istiyorum açıkçası. Şöyle bir keselim bunu önce. Gerekirse tren hattını üstten veririz. Yani gerekirse tren hattını üstten veririz arkadaşlar. Hı. Orası da öyle olsun. Yani burası bizim giriş çıkışımız. Şehre giriş çıkış arkadaşlar. Bunun en mantıklı yolu bu açıkçası. Şekil dönüş ve şehre giriş çıkış. Evet. Yeni bina ne geldi abi? Yeni bina aynı ki. Yani bir şey değişmedi ki. Ölü yakma yeri gelmemiş arkadaşlar. Yani yeni bina yok şu anda. Şimdi elimizdekilere baktığımız zaman her yer aynı. Onun için bir tek şuraya ufak bir fabrika alanı verip buraya orman endüstrisi koyabilirim. Onun dışında bütün hepsini ev klasmanında gösterebilirim. Aha. Bizim şehrimizde bir şeyler oluyor. Bu ne diyor? Yeterli müşteri mi yok? Abi ne yaptın ki sen? Müşteriler nasıl gelmiyor? Çok saçma abi. Zaten burası müşteri kaynıyor. Kocaman şehir burası yani. Ne diyor abi? Vergiler abi kusura bakma da hani vergiler yüksek değil yani. Şehir yönetiyoruz burada beyler. Şehir yönetiyoruz. Kendinize gelin. Şimdi tren bağlantısını şuradan kesmek istiyorum açıkçası. Yani çünkü şehrin içinde tam olarak olmuyor arkadaşlar bu. Buna farklı bir yol yapacağız yani mecburen. Yani çok çok nereden gelir bilemiyorum ama ne bileyim yani şöyle dolanıp şöyle gelebilir.
Veya tam ikisinin ortasından geçen noktalardan şöyle bir yerden gelebilir. Hani onu bilmiyorum. Şu an şehre tren bağlantısı kurmayı düşünmüyorum. Şimdi şehre, çapraz şehrimize başlayalım arkadaşlar. Şehir şöyle bir, <clears throat> şöyle iki, şuradan da şöyle bağlansın. Şehre ilk giriş yerlerinden biri olacak burası. Evet. Şimdi şunu da alalım şuradan. Hayır, hayır, hayır. Bunu da şöyle bağlayalım. Aynen öyle. Evet. <clears throat> Aslında arkadaşlar bunu keşke büyük yapsaydık. Neyse büyüğe çevirelim biz bunu. Çünkü bunun dışında bir bağlantı kurmayı düşünmüyorum ben şehirde. Şöyle bunlar büyük olsun. Çünkü şehirde başka bağlantı olmayacak. Geri kalan her şey, yani giriş çıkışların hepsi bu yoldan olacak arkadaşlar. Başka yollar yok biliyorsunuz. Onun için ne kadar büyük olursa o kadar iyi aslında bizim açımızdan. Şöyle. Şöyle. Yani keşke baştan akıl edip bununla uğraşmasaydık açıkçası. Evet. Evet. Oldu. Çok güzel oldu. Şimdi çapraz şehrimizin ilk yolunu yapıyoruz. İç tarafın tabii, daha doğrusu öyle diyelim. Bu şekilde gitsin abi. Bu burada son bulsun. Evet. Burası bir nevi endüstriye de verebilirim. Orman endüstrisine de verebilirim. Bilmiyorum. Ne yapalım arkadaşlar onu bilmiyorum. Açıkçası yorumlarda belirtseniz aslında mutlu olurum. Bu da böyle olsun. Evet. Şimdilik bu kadar yeter. Evet, gördüğünüz gibi direkt burayı kullanmaya başladılar. Hani buradan bir o ona bağlanıyor. Bu buna çıkıyor.
Şurada bir terk edilmiş bina var. Nedenini öğrenmek istiyorum açıkçası. Ha, burası yeterli müşteri olmayan yer. Ne var? Sağlık değil. Sağlık olsun, yeni bina kurulacak. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun arkadaşımıza. Şimdi sanayiyi hala istiyorlar arkadaşlar. Sanayiye ihtiyaç var gibi. Nedense. Benim bildiğim kadarıyla burası da sanayi oluyor ama umarım yanlış bilmiyorumdur da demek istiyorum açıkçası. Aa, şu bölgeye küçük sanayiye kursunlar ya. Vallahi. Şöyle. Tam şu bölge, evet. Şuralara da küçük sanayiler kursunlar. Umarım bu sanayi olarak geçiyordur arkadaşlar. Sanayi bizde artış gösteriyor ama bilemiyorum. Aslında geçmesi lazım çünkü cevher endüstrisi diyor. Bu da bir sanayi. Açık söylemek gerekirse. Şehrimiz gerçekten çok büyüyor arkadaşlar. Yani normalin üzerinde büyüyor. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bir şurası, sonra şöyle, şöyle. Hatta biz şunu alalım. Bu şuraya kadar ev olsun. Büyük yüksek konutlar olsun. Buradan sonrası da şöyle seçelim. Şurası, şurası ve şurası da ofis alanı olacak. Arkadaşlar, evet. Bizde bu vardı. Yüksek yoğunluklu ticari bölge. Aa, bunu da bir yere yapabiliriz. Aslında. Şu bölgeye de arkadaşlar şurayla birbirine girmeyecek şekilde şöyle yapalım. Şöyle bir dönelim. Hep ters yönden dönüyorum. Fark ettiyseniz eğer. Hep tutturamıyorum yani o dönüş işlemini. Bu şöyle gelsin. Şuradan da şöyle bağlansın. Evet. Şimdi bir şuraya şöyle bir yol. Bir şuraya şöyle bir yol. Bir de şuraya bir yol yapalım. Bu arada buranın güvenliği ne durumda? Hiç güvenlik yok. Oy oy oy. Çok kötü. Yani güvenliktir, şudur budur. Hiç yok. Şu iç tarafa nereden vereceğimi bilmiyorum. Bunu buradan versem bir buraya verelim. Bir de buraya verelim. Polisle alakalı da pek bir şey yok. Nasıl elektrik? Orada elektrik var abi. Saçmalama.
Bir tane binayı yıktık ama yapacak bir şey yok. Ve bir tane de itfaiye koymak istiyorum. Çünkü itfaiye de yok. <clears throat> Pardon, bu itfaiye değil ya, bu polis departmanı, evet. Yine bir bina yanarak. Orada bir bina yangını var arkadaşlar. Çözemedim yani, burada bir bina daima buralarda, şu bölgede özellikle bir bina yanıp yanıp sönüyor, mahvoluyor. Gerçekten çok saçma. Abi şu biraz hızlanabilir mi? Çünkü bu polis departmanını koyup işime devam etmek istiyorum. Şurayı yapalım arkadaşlar ve açıkçası şunları da gördükten sonra bu videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Arkadaşlar video burada sona ersin. Çok uzun olmasını istemiyorum açıkçası. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinize iyi günler.